Bu kanala e, abone olunmayacaksa, bu kanala like atılmayacaksa, videolara like atılmayacaksa bir daha bu Twitch'teki tekrarlar geç geliyor falan olmasın bundan sonra, tamam mı? Bakayım.
on sekiz. Bu yıl öyle bir yıl ki koronadan bir yıl önce. Doların yükseliş ivmesi ise her geçen gün artıyor. Reise tam yetki verilmiş, demokrat dedemse Millet İttifakı'nı daha yeni kurmuş. İşte tüm bunlar yaşanırken bütün durumu özetleyen bir ses yankılandı.
on yedi K. Şimdi bir dakika ya, Serdar olayı daha önemli baba. Durun asgari ücretle şimdi.
Serdar'ı bulmak gerçekten zor. Çünkü meşhur videoda hiçbir detay yok. Aslında araştırma sürecinde birçok Serdar'a ulaştım fakat hiçbirinin bizim Serdar olduğuna ikna olamadım. O yüzden bu videoda iddialarımı ve internette Serdar'la alakalı bulabildiğim her şeyi paylaşacağım.
Serdar'ı bulmam.
Öncelikle İnternette Serdar'ın partnerinin intihar ettiği iddiası birçok haber kanalında, Twitter'da ve forumlarda geçmiş.
Serdar'ı niye arıyorsun ya?
Haberin ilk paylaşıldığı kaynağı çok geçmeden buldum. Görüyorum ki artan ilginin sonucunda bir YouTube videosu da çekilmiş. Fakat sunumu olsun, hiçbir kanıt sunmayışı, hatta şuna benzer yorumlara verdiği cevaplar olsun bunun bir yalan haber olduğu bariz. Zaten kanalında benzer troll haberler de mevcut. Fakat bu işi gayet ciddi yapıyormuş gibi görünüyor. Dezenformasyona bu da dahil galiba. Videonun orijinalini ararken şunu fark ettim. Yayılan video kırk beş saniye fakat orijinal video bir dakika otuz
Ben orijinalini izledim mesela.
altı saniye. Bu arada orijinal dediğime bakmayın, bulduğum video ilk video değil ama muhtemelen videonun tam hali. Serdar'a ait en eski paylaşımlar ise iki Twitter gönderisi ve bir ekşi sözlük konusu. Konudaki bütün mesajları okuduğumda ise aslında Serdar'la ilgili açılan ilk konunun bu olmadığını fark ettim. Ama her yolu denesem de o ilk sayfaya, dolayısıyla ilk gönderinin linkine ulaşamadım. Ben de son zamanlarda Serdar hakkında iki video yapmış bir kanalla iletişime geçtim ve araştırmama destek olmasını istedim. Sağ olsun kabul etti ve normalde çekeceği üçüncü videoda paylaşacağı bilgileri benimle paylaştı. Yani videoyu bana saldı. Bu iki video yayınlandıktan sonra bir arkadaş grubu Hero'na ulaşmış.
Oğlum bak şunu lan. Allah Allah.
Kendilerine Serdarizm topluluğu diyorlarmış ve iddialarına göre birkaç yıl Serdar'ı araştırmış ve bulmuşlar.
Gerçi bir şey olmuyor ya.
Verdikleri hesabın sahibinin bir sürü gay pornosu paylaştığını görebiliyoruz. Hesabı incelerken bir şey dikkatimi çekti. Bu hatıra fotoğrafında abimiz şöyle yazmış. Tabi ben sizin için bunu çevirdim. Bu delikanlı arkadaşlardan tanıdık var mı? Sana Allah kolaylık versin. Bir diğer gönderisine gelen yorumsa şöyleydi. Bu ne arkadaşım, ben böyle bir şeye karşı kayıtsız kalacak bir insan mıyım sizce? Bu arada bu hesapta meşhur videoda paylaşılmış. Ayrıca videoya yapılan komik editler de paylaşılmış.
Ha?
Zaten şu atarlı yorumda troll gönderilerden birine gelmiş. Bence bu hesabın sahibi gerçekten de Serdar olabilir. Ve ismini verip kim bu arkadaşlar, sana Allah kolaylık versin dediği kişiyi tehdit ediyor. Hatta resmen şantaj yapıyor gibi.
Hesapta en yukarı çıktığımızda ise daha önceden de birkaç kez paylaşılmış olan bu fotoğrafın sabitlendiğini görüyoruz. Muhtemelen bu kişi alttaki kişi ve atarlı yorumu da bir fake hesaptan kendisi yaptı. O hesabın gönderilerine gittiğimde ise yürü be reis gibi mesajları görebiliyoruz. Neden bilmiyorum ama ben bu ikilinin o ikili olabileceğine inanıyorum.
Lan amcam mı bu?
Her neyse, elimizde başka bir seçenek olmadığı için Hero'mla birlikte araştırmaya devam ettik. Hesabın profil fotoğrafında giydiği yelekteki logodan çalıştığı firmayı bulduk. Fotoğrafın çekildiği yerde şurası hatta. Serdar Havalimanı'nda bir uçak bakım şirketinde çalışıyormuş. Bu olayı daha da netleştiriyor. Çünkü paylaştığı fotoğraftaki kişi de bir uçak içerisinde ve üzerinde sarı yelek var. Muhtemelen o da havalimanındaki şirketlerden birinde çalışıyor. Hatta büyük ihtimalle Serdar'la da orada tanıştılar. İddiamızı doğrulamak için araştırmaya bir hafta daha devam ettik. Videodaki evi günlük kiralık bir ev olarak düşündük ve
Bu günlük kiralık ev gibi bu arada yani.
İstanbul'daki bütün ilanları ekibimizle birlikte gözden geçirdik. Onları bulabilmek için onlarca video izledik. Burası bizim için zordu. İddiamızı destekleyecek başka bir kanıt bulamasak da haklı olduğumuzu düşünüyorum ve sizden yardım istiyorum. Neredeyse önceki her
Ya abicim Serdar'ı niye bulmak için yardım istiyorsun bizden ya?
videomda şöyle bir durum yaşandı. Videoyu yapıp attım ve önemsiz dahi olsa birileri olayla ya da kişilerle alakalı detay bilgileri yorumlara yazdılar. Sizden de bir söylenti
Lan oğlum bulup ne yapacağız amına koyayım? Siz de mi sikeceğiniz? O ne demek ya?
dahi olsa bildiklerinizi yorumlara yazmanızı ve Discord sunucuma gelip iletmenizi istiyorum. Bu olay daha fazla netlik kazanırsa devam videosu gelecektir. Bu arada videoda bana yardım eden Hero'nun kanalına da açıklama
Allah Allah. Ben bu videoyu niye izledim ya? <laughs>